Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Pinoo'yu kullanarak bir uygulama yapacağız. Uygulamamızda da eğim darbe sensörümüze herhangi bir eğim ya da bir darbe geldiği zaman ledimiz yanacak. Peki bu proje için neler kullanıyoruz? Pinoo kontrol kartı, eğim darbe sensörü, led modülü, pilimiz, pil şapkamız, iki tane bağlantı kablomuz ve bir tane de U S B kablomuz. Hemen bir eğim darbe sensörümüzün çalışmasını hatırlayalım ve hangi kapıya bağladığımızı da bir öğrenelim. Şimdi eğim darbe sensörümüzün içerisinde serbest halde bir bilgi bulunmaktadır. Bu bilgi herhangi bir eğimde ya da bir darbede titreşime uğrayıp diğer uca giderek bize bir e, hareket bilgisi vermektedir ve bu hareket bilgisi sıfır bir gibi değerler olarak bize gelmektedir. Peki eğim darbe sensörümüzü biz Pinoo kartımıza nasıl bağlıyoruz? Üzerinde mor renkli bir etiket var. Bu şu anlama geliyor. Pinoo kontrol kartı üzerindeki mor etiketli alanlara eğim darbe sensörümü bağlayabilirim. O zaman hemen eğim darbe sensörümü mor etiketli kapılardan birini seçip bağlantı kablosu yardımıyla bağlıyorum. Ben iki numaralı kapıyı seçtim. Evet, L E D modülümüzü de bağlayalım. L E D modülümüzün üzerinde de yine mor renkli bir etiket bulunmakta. Bu ne anlama geliyordu? Mor etiketli kapılardan herhangi birine bağlantımı oluşturabilirim. Evet, bağlantı kablosu yardımıyla onu da bir numaralı kapıya bağlıyorum. Şimdi de Pinoo kontrol kartımızı bilgisayarımıza bağlayalım. U S B kablomuzun bir ucunu bilgisayara, diğer ucunu da Pinoo kontrol kartına takıyoruz. Evet. Bilgisayarımızdan mBlock programını açıyoruz. mBlock programını açtıktan sonra da e, Pinoo kartımızı kodlayabilmemiz için Pinoo eklenti paketini indirmemiz gerekiyor. Uzantılara giriyorum ve uzantıları yönet diyorum. Arama bölümüne Pinoo yazıyorum ve çıkan eklenti paketini indir diyerek indirme işlemini başlatıyorum. Uzantıları kontrol ediyorum. Pinoo seçili mi? Evet seçili. Arduino da seçili ama Arduino ile bir işlem yapmayacağım için Arduino'yu kaldırıyorum. Kartlara geldim. Arduino Nano seçili mi? Evet, Arduino Nano seçili. Artık bağlantımı oluşturabilirim. Bağlan, seri port deyip çıkan kom değerini seçili hale getiriyorum. Ben de kom altı çıktı. Sizlerde kom üç, kom beş, kom yedi gibi farklı değerler çıkabilir. Bu sizin Pinoo kartınızın bağlı olduğu portun ismi. Evet, şu an bağlantım oluştu. Bağlan diyorum ve bir de aygıt yazılım güncellemesi yapıyorum. Aygıt yazılım güncellemesi de mBlock yazılımı ile Pinoo kartımız arasındaki haberleşmeyi sağlıyor. Yine bununla birlikte daha öncesinden Pinoo kartınızın içerisine kodlar yüklediyseniz bu kodların silinmesini, yani sıfırlanmasını sağlıyor kartınızın. Ya da diyelim ki bir proje yapacaksınız. Projenizin ya da yaptınız. Projenizin kodlarından, tasarımından, işte bağlantısından, her şeyinden eminsiniz ama bir türlü çalışmıyorsa yine aygıt yazılım güncellemesi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, şimdi bir eğim darbe sensörümüzden Değer okuyalım. Hem çalışıp çalışmadığını da test etmiş olalım. Eğim darbe sensörümüzden değer okumak için biz ekrandaki karakterimize değerleri söyletmek isteyeceğiz. O yüzden bir merhaba de kod bloğunu alıyorum ve robotlar bölümüne giriyorum. Robotlar bölümünde eğim darbe sensörümün kod bloğunu hemen alıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada pini seçmemi istiyor benden. Kaç numaralı kapıya bağladıysam onu seçiyorum. iki numaralı kapıyı bağladığım için iki numarayı seçili hale getiriyorum. Ve kod bloğumu merhaba de'nin içerisine yerleştiriyorum. Bana sürekli olarak söylemesini istediğim için kontrolden sürekli tekrarla kodu ile merhaba de'yi birleştiriyorum. Bu kodun da yeşil bayrağı basınca çalışmasını istiyorum. Şöyle bir sabit tutayım. Yeşil bayrağı tıkladım. Şu an sıfır değerini veriyor. Şöyle hafif vurduğum zaman gördüğünüz gibi o içindeki bilyenin ben e, titrediğini hissediyorum. Veya şöyle eğdiğim zaman gördüğünüz gibi bir değerini veriyor. sıfır, bir, sıfır, bir. Gayet güzel. Şimdi e, eğim darbe sensörümüz e, çalıştığını gördüğümüze göre bir ledimizi de kontrol edelim hemen. Robotlara geliyorum. Led durumunu değiştir diyorum. Kaç numaralı kapıda bağlıydı? bir numaralı kapıya bağlı. bir numarayı yüksek yap diyorum. Bir olaya bağlamıyorum. Üzerine çift tıkladım. Düşük yap diyorum. Yine çift tıkladım. Gayet güzel. Şimdi eğim darbe sensörümüz ile ledimizi bir yakmaya çalışalım. Eğim darbe sensörümüzde herhangi bir darbe ya da bir eğim olduğu zaman bizim ledimiz yansın istiyorum ben. Öncelikle şu kodları hemen bir atalım buraya. Şu eğim darbe sensörümüzün kodu, şu da ledimizin kodu. Evet, eğim darbe sensörümün ve ledimin kodlarını aşağıya aldım bu şekilde. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. Ben ilk olarak eğim darbe sensörümde herhangi bir eğim varsa ledimi yakmak istiyordum. O zaman eğim veya bir darbe olma durumunu kontrol edecek kodu alalım. İsterseniz iki eğer ile ya da isterseniz eğerse değilse ile yazabilirsiniz. Ama ben şimdilik iki tane eğer ile yazacağım. İlk eğerimde darbenin olma durumunu kontrol edeceğim. O zaman geliyorum hemen şuradaki eğer isenin içerisine geliyorum ve işlemlere giriyorum. Eşittir kod bloğunu aldım. Şimdi eğim darbe sensörünün kodunu hemen bir kopyasını çıkartıyorum ve ilk kutucuğa bunu yerleştiriyorum. Şimdi diyorum ki iki numaralı kapıya bağlı eğim darbe sensörümden gelen değer bire eşit ise, yani herhangi bir eğim ya da herhangi bir darbe var ise benim ledim yansın isteyeceğim. Robotlara geliyorum, led durumunu değiştir diyorum. bir numaralı kapıyı ne yap? Yüksek yap diyorum. Ve yaklaşık üç saniye kadar bu ledim benim yanık halde dursun istiyorum ben. Gayet güzel. Şimdi e, şu anda benim eğim darbe sensörümde herhangi bir hareket, yani herhangi bir e, darbe ya da bir eğim olduğu zaman ledim yanıyor çocuklar. Şimdi ise bir darbe ya da bir eğim olmadığı durumunu kontrol edelim. Tekrardan eğer iseyi alıyorum ve işlemlerden eşittir'i alıp Eğim darbenin kod bloğunu yerleştirip diyorum ki bu sefer sıfıra eşit ise ledim ne olsun? Düşük olsun diyorum. Ve bu işlemi ben yeşil bayrağı tıkladığım andan itibaren sürekli kontrol etmesini istiyorum. O yüzden sürekliye girip, yani kontrole girip sürekli tekrarla kod bloğunu alıyorum. Ve şimdi bir yeşil bayrağı bağlayıp tek kontrol edelim. Şöyle ledimi de şöyle tutayım. Şu şekilde. Evet, umarım görünüyordur. Yeşil bayrağı tıkladım. Şu an kodlarım çalışmaya başladı. Herhangi bir e, darbe ya da herhangi bir eğim olmadığı için ledim yanıyor. Darbe verdim. Gördüğünüz gibi ledim üç saniye yandı. Yanmıyordu az önce. Tekrar verdim. üç saniye kadar yandı ve söndü. Şimdi eğimini yaptım. Gördüğünüz gibi şu an eğik durumda olduğu için yanıyor ledim. Düzelttim. Evet. Eğdim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Düzelttim. Söndü. Harika. Şimdi kodlarımızı kartımızın içine yükleyebiliriz. Durdur diyorum. Sürekli tekrar ile yeşil bayrağı birbirinden ayırıyorum. Robotlara giriyorum. Pinoo programını aldım. Sağ tıklıyorum ve Arduino'ya yükle diyorum. Tekrardan Arduino'ya yükle diyorum. Yükleme işlemi bittikten sonra artık pilimizi takarak bilgisayardan bağımsız bir şekilde sensörümüzü ve modülümüzü çalıştırabiliriz. Evet, şimdi yüklemesini bekliyorum. Yükleme devam ederken tabii ki kablomuzu çıkartmıyoruz. Kablomuzu yükleme bitti yazısını gördükten hemen sonra çıkartacağız. Bekliyorum şu anda. Sizler de şimdi yapmış olduğumuz bu uygulamayı isterseniz bir projeye entegre edebilirsiniz. Kapat diyorum hemen. Kabloyu şimdi çıkartıyorum. Güç kablosunu yani e, pilimin giriş bölümünden hemen takıyorum. On off bölümünden ona getiriyorum. Ve bakalım şu an ledim yandı. Çünkü şu şekilde eğik durumdaydı. Düzelttim. Evet, ledim söndü. Şöyle ledimi elimi hiç kıpırdatmadan şöyle tutmaya çalışayım. Darbe verdim. Ledim yandı. Şöyle eğdim. Ledim yandı. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde projemiz çalışıyor. Şöyle on off'tan da off'a getireyim. Evet, e, Pinoo'da eğim darbe sensörü ve L E D modülünü kullanarak böyle bir uygulama yapabilirsiniz. Hatta sizlere bir görev verelim. Sizler bu uygulamayı bir projeye dönüştürün ve dönüştürdüğünüz projeyi de bizlerle paylaşın. İyi çalışmalar diliyorum.